Herkese selamlar. Mekanik motordan bir makine daha aldık. Yani şimdi yağmur iyice gelmeden, şey yapmadan hemen şimdi sürelim dedik. Hazır buraya kadar gelmişken. O da Voge beş yüz yirmi beş D S X. Çok acayip bir duruşu var. Yani mesela egzoz Ducati gibi. Arka taraftan böyle bakıyorsun, cidden Ducati'ye benziyor. Multi'ye çok andıran ve duruşu var. Eloksal jantlar var. Yine onlar da tubeless telliymiş. Çok ilginç mesela. Koltuk moltuk hoş duruyor. Burada bir de ne var? Kendinden orijinal sis farları falan var. Yani acayip bir model. Şimdi biraz etrafına döneceğiz. Özelliklerini kurcalayacağız. Bu ilginç makineyi bir kurcalayıp deneyeceğiz. Yola da bir çıkarız. Bakalım nasıl performans gösterecek. Hazır şimdi ıslak da varken şu Metzeler Tourance'ları da bir ıslakta da görmüş oluruz. O zaman bu video başlasın. İyi seyirler. Bu ilginç ve acayip bir model. Tam A iki sınıfının limitinde kırk sekiz beygir. Oldukça dolu geliyor aslında. Yani bu sınıf için alışık olmadığımız dolulukta geliyor. Mesela standartta ne var? Koruma demiri standart geliyor. Burada bir sis farımız var ve gayet e, güçlü. Farlarla beraber falan ciddi güçlü. Şuradan açıp kapatıyorsunuz. Orijinal donanım. Hani ne olsaydı, bakın kapattım. Açık veya kapalı olduğuna dair herhangi bir şey yok. Arabanın yansımasına bakıyorum ben burada. Hani şurada bir ışık yansaydı güzel olurdu açık veya kapalı diye. Şimdi bakıyorum nasıl, bakayım. Açıkmış. Bir daha basacağım, kapatacağım. Hani ciddi güçlü ve makineyi e, olduğundan çok daha geniş gösteriyor. Bu sis farlarını beğendim. Bir de bak mercekli falan. Her yeri yayılmıyor. Yolu aydınlatıyor. Çok hoş. Açısı da böyle hafif yola doğru. Çok tatlı. Çok güzel. Farları da beğendim. Bak selektör burada. Şu selektöre bir bakalım. O da gayet güzel. Biraz daha bu tarafa doğru gelebilsem daha çok belli edecek kendini ama dur bakayım. Yapar mıyız? Şöyle. Ha, hadi bakalım. Bayağı iyi abi. Farlar da güzel. Bu camda farklı bir olay var. Önceki beş yüz yirmiyi anlatırken ilk test ederken ne demiştik? Hani şurada bir keşke ayar olsaydı. Buradan böyle sökmeli mökmeli bir sistem vardı. Şimdi değişmiş bakın, böyle yapıyorsun. Bir daha böyle çekiyorsun, değişiyor. Şimdi bunu üreten grup, Loncin Grup B M W'yi de ürettiği için, B M W'nin birçok modelini de ürettiği için oradan gelen bir şey var. Bu bağlantı yerleri S bin X R'a çok benziyor. Hani böyle itmeli şekilde değil de şurada böyle bir mandal olsa direkt bildiğin X R serisinin cam mekanizması diyebiliriz. Eğer X R'lara olan camlar mesela buna da uyuyorsa, hani delik yerleri benzerse buna güzel aksesuar bir cam bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü şu andaki camı böyle biraz daha spor cam gibi kalıyor. İnsan daha uzun bir cam istiyor. Bu cam biraz alçak. Buna böyle aksesuar maksesuar bir şeyler yapmak lazım. Sinyallere bir bakalım şöyle. Kayarlı yanıyor bu şekil. Güzel. Arka tarafa bir bakalım. O nasıl?
O da böyle kayarlı güzel yanan bir sinyali var. Arka stop falan bayağı fark edilir, görülür şekilde. Şimdi sesi de bir dinletelim şöyle. Egzoz bildiğin Ducati. Bu V, V dörtlerde kullanılan egzozun birebir neredeyse aynısı. Hani kalıbını almışlar diyebileceğimiz kadar aynısı. Şuradaki e, bal peteği yapısı bile çok benziyor. Şöyle marşa basalım. Diğer Naked'da biraz daha tok bir ses vardı. Bununla indüksiyon sesini de biraz alabiliyorsun yine. Hafif ama tiz. Çanta demiri de standart geliyor. Bunu Kadir abiler takmış. Kendi gibi çantalarını takmışlar. Demirin de standart geliyor olması güzel. Orta sehpa da yine burada mevcut. Orta sehpa da standart gelen donanımlardan. Bunlar çok önemli. Çok güzel detaylar. İşte başka ne var? Burada tubeless telli jantlarımız var. Çift Nissin frenlerimiz var. Aksiyel, ne yazık ki radyal değil ama bu fiyat bandında zaten aksiyel beklemiyoruz. Metzeler Tourance lastiklerimiz var. Yine bu fiyat bandı için bence çok iyi kalitede e, lastikler. Şurada yağmurdan göremiyorsun belki ama K Y B yani Kayaba ters süspansiyonlarımız var. Bunları da yine işte Voge'lerde görmeye alışırız. Voge hep böyle Kayaba, Nissin, Metzeler kullanıyor. E C U Bosch'tan, A B S beyni Bosch'tan güzel böyle bir ortaya e, karışım koyuyor. İyi markalardan alınmış parçalarla. Ekrana da bir bakalım. Ekranda bir menü yok ne yazık ki. Şöyle yağmur sularını biraz bir silelim. Devir göstergemiz burada. Hız göstergesi burada. Mod tuşumuz var. Sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. E ve S olarak E ekonomi, S spor. Kadir abi ben bir fark göremedim dedi. Yani biraz son hızda bir fark oluyor dedi S ile E arasında. Bakalım biz de şimdi deneyeceğiz. Su şu anda altmış yedi derecedeymiş. Hararet göstergemiz var. Benzin göstergemiz var. Lastik basınç göstergemiz var ki çok önemli. Bu dört nokta dört biraz gazlamalı bir sürüşte yakaladıkları e, rakammış. üç buçuk üç altı arasında ben geziyordum dedi. Yani şu cüssede bir makine üç buçuk civarı yakıyorsa bence başarılıdır diye düşünüyorum. Burada bir çakmaklık çıkışımız var. Burada U S B çıkışımız var. Ben şimdi bunları açmıyorum çünkü hafif yağmur yağıyor. İçine su kaçmasın. Burada ayarlı manetlerimiz var. Şöyle ayarını yapabilirsin. Buna göre bakarsın. Elin ayarına göre bunu yapabiliyorsun. Freni de ayarlıyorsun, debriyajı da ayarlıyorsun. Bunlar güzel. Tuş takımı Loncin Grup B M W'deki birçok modeli ürettiği için e, B M W'ye benziyor açıkçası, andırıyor. Gidon geniş nispeten. Düz değil. Oval geliyor ama nispeten Tracer yedi ayarlarında bir e, gidon var burada. Zaten boyut olarak da bence Tracer yediye çok ama çok benziyor. Hem dış şekli şemali olsun hem e, uzunluğu, yatay yan taraftaki genişliği olsun Tracer yediye çok benziyor. Çok andırıyor boyutlar itibariyle. Selenin bu kısmı düz. Burada güzel bir şey var. Hani sırtını yaslayabilirsin buraya, bel kısmını. Ee, burada da artçı için olduğunca fazla yer var.
Güzel bir çantayla beraber artçı oldukça rahat eder diye düşünüyorum. Depoda nispeten geniş, hava şartlarından da iyi koruyacağına inanıyorum. Çünkü bak ayaklarım burada kalıyor benim. Hem depo burada hem şey var. Şurada blok da var biraz. Hani beni bayağı bir koruyacaktır yağmur suyundan diye düşünüyorum. Şimdi çıktığımızda da göreceğiz. Bunu da denemiş oluruz. Ön taraf bayağı geniş çünkü. Oldukça güzel duruyor. O zaman ne yapalım? Hadi çıkalım biraz, sürelim. Çünkü yağmur biraz daha bastıracak gibi duruyor. Şimdi ben bunu çektikten sonra da kendi motora binip eve gideceğim. Şunu da bir an önce halledelim. En azından böyle detaylı bir test çekememiş de olsak, distribütör test motosikleti açmıyor dahi olsa, sizlerden soru gelen motorlardan biri çünkü sürekli Voge, Voge, Voge neyse artık herkes farklı okuyor. Ben Voge diye okuyorum. Voge ile alakalı illa biz bir soru alıyoruz. En azından bu sorulara bir yanıt verebileceğimiz için e, mutluyum. Mekanik motoru da buradan teşekkür ederim çünkü distribütör test motosikleti açmıyorken buradaki bu bayi test motosikleti açıyor. Bu çok değerli bir şey. Sele alçak nispeten. İki ayağımla birden şöyle rahat basıyorum. Tek ayak yaptığımda da burası öyle rahat rahat, yani bayağı pay var. Benim boyum bir yetmiş yedi, bilmeyenler için tekrardan söylemiş olayım. bir yetmiş civarındaki insan da bunu bence sürebilir diye düşünüyorum. İki ayağını basamasa da tek ayakla sürer. Şurada bir zırıltı var. Belki biraz boşluğunun alınmasıyla geçebilir. İyi sıkmamışlardır belki diye düşünüyorum. Şey bir deneyelim dengesini. Biraz tepede hissettiriyor. Ama korkulacak bir şey yok. Biraz ağırlık, hafif, hafif yukarıda ağırlık dengesi. Diğer denediğimiz beş yüzlük kardeşlerine kıyasla. Burada iner miyiz? İneriz tabii ki. Güzel. Yağmur nereden geliyor? Böyle geliyor. O zaman biz İstanbul tarafına doğru gidecek şekilde rotamızı bir değiştirelim bakalım. Yola çıkalım, tekrardan konuşacağız. Şimdi öncelikle yavaş trafikte alttan beri güzel oluyor. Dur bakayım, iyice yavaşlayayım. Şöyle sağ şeride ben bir geçeyim. Yavaşlıyorum. Üçüncü vitesteyim. yirmi dokuza kadar düşeceğim. yirmi altıdan deniyorum. Güzel yürüyor. Şimdi şöyle altı yapayım. Biraz daha yavaşlayayım. Yok, o kadar da değil dedi. beşte deniyorum. Şimdi kırk beşte bir altıya atayım bakalım. Yani kırk beşten itibaren çeker. Ama yapmamak lazım. Çok da şey yapmamak lazım. otuz küsüre düştüm ben. Biraz cılgın çıkarttım. Yani o kadar da değil dedi bana kendisi. <coughs> Yaptı. Vites göstergemiz de var. Vitesleri de görebiliyoruz.
Şuradan soldan devam. Şanzıman güzel, yumuşak. Debriyajın tepkisi belli. Bu bloğun bir önceki nesil C B beş yüz X'ten geldiğini söylüyorlar. Honda'dan geldiğini söylüyorlar ama hani bunda yüzde yüz emin değilim. Henüz kesin bir bilgi ee, yok. Ama şeyler tutuyor. Yani bore stroke oranları falan tutuyor. Bilmiyorum o mudur? En azından yabancı sürenler güç devir gelişinin, bandın çok yakın olduğunu, çok benzediğini söylüyorlar. Biz şimdi tabii C B beş yüz X'i de süremediğimiz için, malum ülkeye gelmedi. Onu da süremediğimiz için herhangi bir yorum yapamıyorum burada. Ha, çok benziyor evet ya şöyle böyle falan gibi bir şey söyleyemiyorum. Onu söyleyemediğim için de burayı yorumsuz bırakmak zorundayım. Arkadan bir görelim, çıkalım. Biraz şey olmuşuz, yağmur damlası. Trafiğin içinde güzel baş ediyor ama bak. Ağır olmasına rağmen şu an aradan sıyıralım. A iki sınıfında böyle dolu makineler görmek benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bunda çekiş kontrol de var bu arada. Böyle bir güzelliği de varmış. Çekiş kontrolün olması bence çok hoş. Şuraya gireyim. Çünkü niye? Bu bir çıplak motosiklet değil. Dolayısıyla çekiş kontrol sistemi arkada bir yerde bir şey olduğu anda, mesela bunun gibi bir şartta arka kaydı beklemediğiniz bir yerde orada tutuyor olması çok büyük. Çünkü bunu geri çevirmek çok zor yani. Bayağı büyük bir motosiklet olduğundan geri çevirmek çok zor. Naked'da hani biraz böyle oynarsın, vücut ağırlığıyla falan dengeleyebilirsin belki ama bunlarda iş biraz daha sıkıntılı oluyor. Şuradan aradan ben giriyorum abi. Depo çok önde hissediyor. Benim gidonla aramda bayağı bir depo var. Depo üstü çanta manta bir şeyler kullanacaksanız buraya kocaman bir depo üstü çanta takabilirsiniz. O yönden güzel. Ama nedense böyle ben biraz da depo yakın oturmayı seven bir insan olarak burada böyle bir şey oldum. Hani bir alışma süreci gerektirdi. Şuradan kaçalım. Kocaeli'nin trafiği de adamı biraz böyle yoruyor. Ama şey bak, öksürmüyor hiç, güzel. Ya da böyle hani ileri atılmaya çalışıp böyle acayip acayip hareketler yapmaya hiç girmiyor. Tatlı tatlı gidiyoruz şu anda burada. İstanbul çıkışı buradan mıydı? Yok, Sakarya Ankara burası. İstanbul bir ilerisi. İstanbul yönüne doğru gideceğiz. Gerçi artık bir şeyin fark ettiğini sanmıyorum. Her yer yağmur modunda ama A C X'i çekerken Ankara yönü bayağı kötüydü. Şuradan şöyle gidelim. Gazı bir açayım. Saracak mı diye bakıyorum da. Bir de birden açarız bakalım. Metzeler A C X'te sarmamıştı. Bak şurası kaygan olur genelde. Biraz parlak. Sarmadı. Sorun yok. Tutundu yani. Bir de biraz bir anda asılacağım. Bakalım. Dön abiciğim. Dön. Hmm, binek araçlarla aynı hizadayız. Bakalım o da bir şey. Dur şöyle yapayım. Bir dakika asılalım. Yok, kaymadı. Arka sarmadı hiç. Sarar diye bekledim ama yok yani. Tutuyor. Metzelerler işe yarıyor. Çekiş kontrol sistemi devreye girse de bir kesiyor. Ben orada anlardım. Bir sorun yok. Çok hafif bir gaz farkı var bak E ile S arasında. Çok minnok. Yani yüzde iki, yüzde üçlük bir fark diyebileceğim bir şey var. Çok hafif bir his farkı. Ha, stop ettirdim. Belki uzun yolda biraz fark ettirebilir. Gaz tepkisini yavaşlatıyor diye düşünüyorum. Belki uzun yolda biraz fark ettirir. Yani ufak gaz oynamalarında sizi daha az yaktırtır diye düşünüyorum. Kadir abi top speed'de de fark ediyor falan dedi ama onu bilemeyeceğim artık. Denge olarak başarılı bu arada. Ben oraya giremem diye düşünüyorum. Çünkü aynalarım var, takozum var. Girer misin? Aa, güzel dönüyor. Oo, iyi. Şimdi ben temkinli yaklaşıyorum ya cüsseden dolayı. Arabaya takarsak uğraşırız şimdi burada. Test motorunda da şimdi yok polis tutanağı bilmem ne falan. Açıkçası hiç uğraşmak istemiyorum. Ne yapayım, ben böyle yapayım. Bir kurtulamadık şuradan ya.
Ama İstanbul'da zaten bunu kullanacak insan yüzde seksen böyle kullanacağı için en azından onu bir görmüş olduk. Hep buraya gelince yol açık oluyordu. Rahat rahat gazlıyorduk. Hep top speed deniyorduk. Bir şeyler yapıyorduk böyle. Yani bunda en azından şehir içindeki performansını görmek de bence güzel oldu. Şuradan sıyırır mıyız? Ben bir deneyeceğim. Dönüyorum ve arabaymış değil mi? Ha yok, tamam. Vallahi orada kalsam üzülürdüm yani. Şuradan şöyle kaçalım bakalım. Çukurları güzel sönümlüyor. Daha konforlu. Bakalım şöyle dalayım bir ayak. Nispeten bir tık yumuşak. Önlerde ayar yok ama. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çabuk çabuk hemen elli beşte altıya çıktım. Torku kaldırıyor bu motoru. Güzel. Şöyle biraz da yola doğru çıkınca bir daha bir bakalım. Şöyle bir yürüyelim bakalım. Biraz titreşim var. Ayaklarda var. Üst devirlerde ayaklarda net hissediliyor. Bak çok ilginç mesela. A C X'te yoktu. Önceden de beş yüz A C'de çok titreşim vardı ve D S X'te hiç titreşim yoktu. Böyle acayip bir denklem var. Bunu şu an ayaklarda ben peglerde net hissediyorum titreşimi. Biraz üst devir yaptığım zaman. Ellere de geliyor. Devir iyice yükselince ellere de geliyor. İşte kalçada da biraz hissediyoruz. Titreşim var arkadaşlar. Titriyor yani net. Burada biraz daha az yağmur. Net bir titreşim var. Ama biraz düşük devirde gidince çok da rahatsız etmiyor. beş, altı. Şimdi doksanda gidiyoruz. Normal seyahat halindeyiz. Nerede var titreşim? Yine peglerde çok az böyle, çok hafif var.
Ara hızlanması yine hoş. O tork eğrisini biraz değiştirdiler ya, o güzel yani. İyi toparladı o beş yüzlüklerde. Hafif bir değişiklik var. Biraz daha doldurmuşlar. Bu cam hiçbir işe yaramıyor şu anda. Biraz daha rüzgarı kesmesini beklerdim. Ama şu an güveniyorum motosiklete. Evet, Metzeler lastik kullanıyor olmasında payı büyük. Metzeler değil de daha non-niş tontiş bir şey kullanıyor olsa orada o güveni bana vermezdi açıkça söylemek gerekirse. Biz nereden döneceğiz? Sağdan gidelim de otobana girmeyelim bari. Şurada ileriden bir sağ yapalım. İleriden bir dönüş vardır herhalde. Döneriz yani. İlla döneceğiz bir yerden. Ama ben titreşimi daha az bekliyordum, ne yalan söyleyeyim. Bu kadar titreşim tahmin etmiyordum. Aynalar biraz kör noktası fazla. Şöyle bakayım, bir ayarıyla oynayayım biraz. Ayna biraz ufak. Az daha geniş bir ayna belki daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Bir tuhaf gösteriyor. Sürüş dinamiği olarak güzel ama. Yani hantal hissettirmiyor. Böyle kamyon sürüyormuşsun gibi gelmiyor insana. Büyük oranda lastiklerin çok büyük payı var bunda. Ee, özellikle şu anda yağmurda lastiklerin bunda çok büyük bir payı var. Bir açayım gazı. Ve işte güzel gidiyor. Ara hızlanmaları iyi. altıda yürüyelim. Bir de biraz da altıda yürüyelim. Şimdi normal doksan yüz bir seyir halinde izleyelim. Şöyle bir sileyim, ne olur ne olmaz, belki şey olmuştur. Benim tahminim bunun en tatlı hızı yüz yirmi gibi. yüz yirmi yüz otuz arası. Bununla çok güzel seyahat yaparsın. Az yakarak böyle tatlı tatlı gidersin diye düşünüyorum. Ondan sonrası için gazı biraz çevirmek isteyecek ve hafif titreşim yiyeceksin diye düşünüyorum. Şuradan ben sağdan çıkış yapayım. O yağmur fena yağıyor bu arada. Vizörü açtığım anda İzmit Ankara. Şuradan dönelim. Şöyle yürüyeceğim. Önümüz açık.
Var abi, titreşim var bu hızlarda. Şöyle altıya atalım. altıda da yüz onla yüzle gidiyorken gazı çevirdiğinde yine karşılık veriyor, yürüyor. Tamam, benim için blokla alakalı görmek isteyeceğim bu kadardı şu anda. Bunu da görmüş oldum. Günlük hayatta çok rahat binilebilecek, kullanılacak bir motor gibi duruyor şu anda. Şimdi günlük hayattan kastım ne? Büyük oranda şehir içi, işte işe gidiyorsun, geliyorsun, şey yapıyorsun. Arada bir böyle hadi İstanbul dışı biraz rotalara çıkayım, gideyim geleyim. Ama bunu uzun yolda yaparsın. Teljant olduğu için araziye de girersin. Biraz ağırlığa dikkat etmen lazım burada ama yerden yüksekliği falan güzel. Kampa gideceksin bir yere mesela. Atlarsın gidersin. Çok fazla arazi yapabileceğini sanmıyorum ama. Yani çok acayip arazi yerlere girebileceğini sanmıyorum. Daha çok yola odaklı gibi geldi bana. Bunun şasi, süspansiyon yapısı, yerleşimi, oturuş şekli, her şeyi daha çok yol odaklı. Zaten bunu kullanan insanların yüzde kaçı araziye giriyor, o da tartışılır. Şuradan bir sıyırayım kendime. Sislerin üstünde orijinal olarak geliyor olması, süspansiyonu, freni, e, metzeler lastikleriyle beraber standart geliyor olması, bunlar güzel şeyler. Bu sınıf için eğer uzun yol yapmayı da seviyorsanız, hem şehir içi hem uzun yol hem de böyle kalıplı, böyle kendini gösteren, belli eden bir motor olsun istiyorsanız bu alınabilir opsiyonlar arasında. Az da yakacağını tahmin ediyorum. İşte Kadir abinin söylediği, ben üç buçuk, üç altı, üç yedi o aralıklarda geziyorum günlükte diyor. O diğer dört dördü de basarak yapmışlar. Bak şu an dört üçe düştü bile. Hani ben hiç ortalamayı sıfırlamadım. Şu an dört üçe kendi kendine düştü bile. Ki hep yanlış viteste gittim. Bir üst vitesi seçeyim gibi bir durumla gitmedim. Bakalım yürüyor mu? Bakalım şey yapıyor mu? Trafik dur kalk falan derken öyle gittik. A iki sınıfı için iyi ama biraz titreşim var. Hani o, onu onu hesaba katmak lazım. Hani ne kadar var böyle çok Allah belanı versin seviyesinde mi? Hayır. Duke üç doksan ayarında bir titreşim var diyebiliriz. Oh, şimdi buradan geçmesi de var. Şöyle biraz vizörü açalım da görelim. Ama sisler ciddi fark ediyor ya. Motor motor kendini çok gösteriyor sislerle. Arabadan gelen yansımadan ben fark ediyorum. Ama bak aşırı yukarıya da bakmadığı için kimsenin de gözünü almıyor. O yönden içim de rahat. Selektör de iyi. Bakarsa tabii. Ben yansımamı görüyorum ta ileriden.
O trafik kilit. Şimdi iki damla da yağmur düştü ya, kimse gaza basmıyor tabii, dokunmuyor. Öyle olunca iyice e, şey oluyorsun. Ama güzel yağıyor. Lazımdı ya, çok sıcaktı havalar. Biraz böyle şehir içi trafiğini test etmiş gibi olduk. Ama güzel oldu. Bu Çin üretim markaları şu anda bir kurumsallaşma süreci var. Biraz toparlamaya çalışıyor işleri. Önceki gibi iki parti getireyim, üçüncüde ortadan yok olayım durumu değişmeye başladı. Voge'de bu dikkat eden en azından firmalardan biri. Yine var öyle, arada geliyor böyle. Bir, bir şey, bir model geliyor. Bir parti var, iki parti var. Üçüncü partide hop model komple değişti. Abi yedek parçayı ne yapacağız şimdi burada? Ee, yok yani, yapacak bir şey yok falan modundalar. O yüzden e, biraz böyle kurumsallaşmaya çalışan markalar bizim için değerli. Ama bence fiyatı biraz fazla yukarıya çektiler. Fiyatlar az daha inmeli. E şimdi diğerlerinde bulunmuyor. Biz de fiyatı az daha yukarıya çekelim diye mi düşündüler? Yoksa gerçekten mi maliyetler buralarda bilmiyorum ama üç yüz elli küsür bin lira şu motor için bilemedim, bana bir tık fazla gibi geldi. Ha, donanımlı Allah var. Koymuşlar yani üstüne her şeyi. Üstüne gelen orijinal lastiği vesairesi falan da güzel bir lastik. Ama günün sonunda üç yüz elli iki bin lira. O da az bir para değil yani. Kimse kusura bakmasın. Ha, verecek var mıdır? Çok beğenen insan bence verir gibi ee, geliyor. Böyle aman aman şurası çok kötü, böyle yerden yere vurayımlık bir şey de ben göremedim ama şu titreşimde olmasaydı on numara olurdu. Ya, paralel twin'dir, yapacak bir şey yok. Suzuki bile titriyorsa bu motorda varsın titresin yani, ne diyelim. Neyse artık ben geldim gibi Kadir abinin oraya. Daha da söylenecek bir şey kalmadı. Lafı da çok uzatmaya gerek yok. Voge beş yüz yirmi beş D S X'ten bu kadardı. Şimdi benim anlatabileceklerim bu kadar. Lafı da çok uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten Kadir abinin oraya da geldik. Yağmurda da sürdük. Lastikler güzel tutunuyor. Fiyat bence bir tık pahalı. Onun dışında bence bir eksi yok titreşim dışında. Siz bir binersiniz. Belki titreşim sizin için çok önemli değildir ya da bu titreşim hiç umurunuzda olan bir şey değildir. O zaman bir sorun yok gibi. Seviyorsanız bir konuşun bence diyorum.
Bu testi yavaş yavaş bitiriyorum. Benden şimdi bu kadar. Sizin bu motorla ilgili daha fazla merak ettiğiniz şey varsa aşağı bir yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, mekanik motor da bu soruları olabildiğince cevaplamaya çalışacak aşağıda yorumlarda. Kadir abiden de ben rica edeceğim soranlara bir bak diye. Kadir abinin buranın linkini de telefon numarasını da aşağıya ben ekleyeceğim. Distribütör test motoru açmıyorken test motoru açan koca yürekli bayi diyorum ve buradan da kendilerine desteklerimi tekrardan iletiyorum ve teşekkürlerimi de iletiyorum. Çünkü motosiklet sektöründe böyle insanlar bize lazım. Bunun ne kadar büyük bir hareket olduğunu e, diğer büyük markaların bayilerine gittiğinizde herhangi bir şekilde test motoru bulamadığınızda anlayabilirsiniz. Buna Voge de dahil bu arada. Gidiyorsun, bayi hiçbir şekilde açmıyor. Dolayısıyla bir ufacık bir bayinin bunu yapıyor olması bence takdire şayan bir e, hareket. Neyse, benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.